Askeriyeye teslim olmak için en uygun saat kaçtır ve en fazla saat kaçta teslim olabilirsiniz? Hemen anlatacağım kardeşlerim. Anlatmaya geçmeden önce 340 kişilik askerlik grubumuza gelmek için mesaj atabilirsiniz. Hem ücretli grubumuza geleceksiniz hem bana askere gidene kadar istediğiniz soruları özelden sorabileceksiniz. İsteyenler mesaj atsın kardeşlerim. Öncelikle kardeşlerim, genel olarak mesai saatleri içerisinde katılım sağlıyorsunuz ama birlikten birliğe göre değişiyor. İskenderun'da farklı, Çanakkale'de farklı. Bu 6-7'ye kadar uzayabiliyor. Ama ola ki afaki durumlar oldu. O zaman birliğinizi kesinlikle aramanız lazım. Örnek veriyorum, Allah korusun kaza geçirdiniz, Allah korusun aileden falan özel bir sebep oldu. Bunları da kesinlikle bildirin ki onlar not alsın. Bakıyor, kaçak gözükmeyin yani, sıkıntı yaşamayın. Onun dışında en fazla baba ikindinin vaktini geçirmeyin. Hem içeridekileri düşünecek olursanız komutanlarınızı ve usta askerleri, hem de kendinizi düşünün. Ben İskenderun Deniz Alayı'na geçtiğimde saat 2.30'tu, gece 10.30'da işlemlerimi bitirdim. Bundan 4 sene önce. O yüzden ikindinin vaktini geçirmeyin. Genel olarak katılım saatleri mesai saatleri içerisinde. Hem kendinizi düşünün hem içeridekileri. Soruları yorumlara yazın. Gruba gelmek için mesaj atabilirsiniz. Allah'a emanet.